Gülsüm Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarifi bana ait olan, geçen yıl kendi düşüncelerime göre yapıp hazırlamış olduğum bu muhteşem patlıcan kebap tarifini geçen yıl 16 Haziran 2019 yılında ilk olarak sizlerle paylaşmıştım. Tarife geçmeden önce sizlerle çok önemli bir konuyu paylaşmak istiyorum. Geçen yıl ben bu tarifi ilk olarak kendi düşüncelerime göre hazırlayıp 16 Haziran 2019 tarihinde paylaşmıştım. Benden bir hafta sonra yabancı bir sayfa 23 Haziran 2019 tarihinde bu tarifi paylaştı. Ben bu tarifi paylaştıktan bir hafta sonra diğer sayfada bazı takipçilerim izleyip benim sayfama şöyle yorumlar yapmıştı. Gerçekten çok zoruma gittiği için bunu sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Bana emek hırsızı olduğumu ve bir başka sayfadan alıp kendi tarifim gibi paylaştığımı yazmışlardı. Ve bu benim çok zoruma gitti. Yazanlara çok rica ediyorum. Cep telefonundan tam tarih görünmüyor fakat laptoptan veyahut da bilgisayardan baktığınız zaman tarihlerini karşılaştırabilirsiniz. Benden önce mi yoksa benden sonra mı paylaşmış? YouTube'daki videolar en iyi kanıtıdır diyorum ve daha fazla lafı uzatmadan hemen tarifimize geçiyoruz. Bu tarifimiz için 2 tane patlıcan kullanacağız fakat patlıcanlarımız gördüğünüz gibi kalın olması gerekiyor. Şayet ince patlıcandan yaparsanız istediğiniz şekli elde edemeyebilirsiniz. Tarifimiz için sadece 2 patlıcan kullanacağız ve 2 patlıcandan bir tepsi yemek yapacağız. Patlıcanların uç kısmındaki sert kısmı çıkardıktan sonra patlıcanları ikiye kesiyoruz. İkiye kesmiş olduğumuz patlıcanları tekrar ikiye kesiyoruz. Yani bir patlıcandan 4 parça elde ediyoruz. İki patlıcandan da 8 parça elde ediyoruz. Diğer patlıcanımızı da aynı şekilde ilk önce ortadan kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz yarımşar patlıcanları tekrar ikiye kesiyoruz ve gördüğünüz gibi tam 4 parça elde ediyoruz. Her iki patlıcandan 8 parça elde etmiş oluyoruz. Kesmiş olduğumuz patlıcanların bir parçasını alıyoruz. Her iki tarafa birer tane yağ bıçağı koyuyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi hafif çapraz gelecek şekilde aralıklı olarak kesiyoruz. Şayet kesmek için bıçak kullanırsanız bıçaklarınızın eski bıçak olmasını tavsiye ederim. Çünkü bıçakla kestiğimiz zaman bıçaklarımız kesilebilir. O yüzden bıçak veya çubuk kullanabilirsiniz. Bıçak da kullanacaksanız üzerine yağlı kağıt da koyabilirsiniz. O şekilde de bıçaklarınızı koruyabilirsiniz. Benim şu anda kullanmış olduğum bıçaklar eski bıçak olduğu için o yüzden ben gerek duymadım ve direkt bıçakları koyarak kestim. Kestikten sonra şöyle patlıcanın size şeklini göstermek istiyorum. Ve ikinci parçayı tekrar sizlere keserek göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanı ilk önce aralık vererek çapraz bir şekilde kesiyoruz.
Patlıcanın bir tarafını kestikten sonra patlıcanımızı gördüğünüz şekilde çeviriyoruz. Ve bu kez tam ters yöne doğru patlıcanları yine tekrar çapraz şeklinde kesiyoruz. Bıçaklar ne işe yarıyor diyorsanız patlıcanların tam altına kadar kesmemizi engelliyor. Ve gördüğünüz gibi alt kısmını kesmedik ve patlıcanımız şeklini almış oldu. Kesmiş olduğumuz patlıcanları derin bir kabımızın içerisine koyuyoruz ve üzerine tamamen su kaplayacak şekilde soğuk su dolduruyoruz. Patlıcanlarımızın acısı ve siyahı çıkması için mutlaka suyumuzu bol miktarda doldurmalıyız. Şöyle üzerine biraz tuz koyuyoruz. Ve patlıcanların tamamen suya gömülmesi için üzerine bir tane tabak kapatıyoruz. Her ne kadar tabak koysak da üzerine tamamen tabağımızın suyun içerisine gömülmesi için ağır bir şey veyahut da ağır bir tabak tekrardan koyuyoruz. Üzerine koymuş olduğumuz kase hafif geldiği için ben üzerine su doldurdum ki tabağımız tamamen suyun içerisine gömülsün. Patlıcanlarımızın siyah ve acısı tamamen çıksın diye. Patlıcanları şöyle yarım saat tuzlu suyun içerisinde bekletiyoruz. İç harcı için gerekli olan malzemeler 200 gram kıyma, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 diş sarımsak, 1 soğan orta boy olması gerekiyor, 1 yumurta, baharatlar tatlandırmak için kekik, karabiber ve kırmızı toz biber kullanıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı da un kullanacağız. Kıymamızı kasemizin içerisine alıyoruz. Sarımsakları gördüğünüz şekilde rendeliyoruz veyahut da sarımsak döveci ile dövüyoruz. Bir orta boy soğanı da aynı şekilde isterseniz küçük kıyabilirsiniz, isterseniz rende ile rendeleyebilirsiniz. Bir tane bütün yumurtayı içerisine kırıyoruz. Malzemeleri gösterirken göstermeyi unuttum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, tatlandırmak için de kekik, karabiber, kırmızı toz biber ve yeterince tuz kullanıyoruz. Baharatları da içerisine ilave ettikten sonra kıymamızı şöyle güzelce yoğuruyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Onu da ilave ettikten sonra tekrar yoğuruyoruz. Ben sonradan bir yemek kaşığı daha un ilave ettim. Yani toplam 2 yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Kıymalı harcımızı güzelce yoğurduktan sonra mutlaka tadına bakıyoruz. Şayet baharatı ve tuzu az ise ilave ediyoruz. Tuzlu suda bekletmiş olduğumuz patlıcanların suyunu süzdüm ben. Tekrar soğuk suyla yıkadım ve gördüğünüz şekilde patlıcanlarımızı kuruluyoruz.
Hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harcımızdan çatal ile alıyoruz ve görmüş olduğunuz aralıkları dolduruyoruz. Ben kıymalı harcımızı arasına çatal ile doldurdum. Fakat sizin daha kolayınıza gelirseydi elinizle de doldurabilirsiniz. Ama bana sorarsanız çatal ile daha kolay doluyor ve aralarına daha güzel bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Tabii ki mutlaka çatalla dolduracağız diye bir kural da yok. Siz dediğim gibi her ikisini denerseniz hangisi daha kolayınıza gelirse o şekilde kesmiş olduğumuz aralıkları kıymalı harcımızı doldurabiliriz. Şayet sizler de benim gibi yemek yapmayı seviyorsanız eminim ki bu biraz oyalayıcı işler size zor gelmeyecek ve benim gibi çok zevk alacaksınız. Ben mutfak ve yemek işlerini çok sevdiğim için o yüzden şöyle diyebilirim ki size 24 saat mutfaktan çıkmayan ve 24 saat size yemek yapabilirim. Kesmiş olduğumuz patlıcanın bütün aralıklarını mutlaka kıyma ile doldurmalıyız. Gördüğünüz gibi patlıcanın kesmiş olduğumuz bütün aralıklarını kıymalı harcımızdan doldurduk ve patlıcanımız gerçekten harika görünüyor. Diğer patlıcanları da aynı şekilde tuzlu sudan çıkardıktan sonra kuruluyoruz ve kuruladıktan sonra çatal veya elimiz ile aralıklarını dolduruyoruz. Bütün patlıcanları doldurduktan sonra küçük bir tencerenin içerisine şöyle bol miktarda yağ koyuyoruz. Ocağımızı en yüksek dereceye açıyoruz ve hazırlamış olduğumuz patlıcanlarımızı kızgın yağın içerisine atıyoruz. Her iki tarafında patlıcanlarımızın bol yağın içerisinde kızartıyoruz. Patlıcanlar daha sonra sosuyla fırın içerisinde pişeceği için o kadar çok da fazla kızartmamıza gerek yok. Şöyle hafif bir pembe renk aldığında hemen yağımızın içerisine çıkartabiliriz. Bir yıl önce bu tarifi paylaştığımda bana patlıcanı kızartmadan direkt sosuyla fırına sürüp süremeyeceklerini sormuşlardı. Tabii ki kızartmadan da soslayıp fırına pişirebilirsiniz. Fakat şunu söyleyebilirim, patlıcanlı kebaplarda patlıcanı yağın içerisinde kızarttığınız zaman o lezzeti kesinlikle sadece sosla pişirmiş olduğunuz patlıcanda bulamazsınız. Tabii ki siz yine de yağsız olmasını istiyorsanız patlıcanlarınızı doldurduktan sonra tepsinin içerisine dizin. Üzerine de hazırlayacağımız sosu döküp fırında pişirebilirsiniz. Öyle de kesinlikle lezzetli olacaktır. Fakat yine de tekrar ediyorum. Tavada kızartmış olduğumuz patlıcan kebabıyla kesinlikle kıyaslayamazsınız. Mutlaka aralarında dağlar kadar fark olacaktır. Şayet sağlık sorunuz yoksa da ben yine de sizlere kızartmanızı tavsiye ederim. Patlıcanlarımızı arkalı önlü her iki tarafını da kızartıyoruz. Çevirirken daha kolay çevirmeniz için sizlere de mutlaka çatal yardımıyla çevirmenizi tavsiye ederim.
Patlıcanları ne çok az ne de çok fazla kızartacağız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız şöyle hafif bir kahverengi renk almaya başladığında patlıcanlarımızı çeviriyoruz. Ve diğer tarafını aynı şekilde kızarttıktan sonra yağın içerisinden patlıcanlarımızı alıyoruz. Bütün patlıcanları aynı şekilde kızarttıktan sonra tepsinin içerisine alıyoruz. Diğer taraftan da sosumuzu hazırlıyoruz. 1,5 yemek kaşığı salçanın içerisine tuz ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı da suyumuzu ilave edip salçamızı güzelce karıştırarak eritiyoruz. Ben domates salçası kullandım fakat sizler kendi damak zevkinize göre biber salçası da kullanabilirsiniz. Sosumuzu güzelce çırptıktan sonra tavamızın içerisine döküyoruz. Kızartmış olduğumuz patlıcanları sosumuzun üzerine diziyoruz. İsterseniz bu patlıcanları dizdikten sonra tavada pişirebilirsiniz. İsterseniz fırına sürüp fırında da pişirebilirsiniz. Ben bu kez tavada pişirmeyi tercih ettiğim için tavanın içerisine dizdim. Kapağını da kapatıyoruz. Öncelikle yüksek dereceye açıyoruz. Daha sonra en kısık dereceye kısıp şöyle sosumuz tamamen kıvamını alana kadar pişiriyoruz. Ve patlıcan kebabımız pişti. Kebabımızı sıcak sıcak servis yapıyoruz. Bu kebabımızın yanına bulgur pilavı veyahut da pirinç pilavı çok güzel yakışacaktır. Patlıcan kebabımızın sosu da çok lezzetli olduğu için tabağımıza biraz da sosundan koyuyoruz. Üzerine de patlıcan kebabımızı alıp şöyle bir koyuyoruz. Maydanozlarla da renklendirdikten sonra patlıcan kebabımız servisi hazırdır. Öncelikle size şöyle keserek kıvamını göstermek istiyorum. Patlıcanımız gördüğünüz gibi tam kıvamında ve lokum gibi olmuş. Lezzetine gelince patlıcan kebabımızı hem yağın içerisinde kızarttığımız ve hem de şöyle bol salçalı sosun içerisinde pişirdiğimiz için içerisini de görüyorsunuz, çok iştah açıcı. Tadına gelince size bunu kelimelerle anlatmam mümkün değil. Mutlaka yapmalısınız diyorum. Bunu yapıp bunun tadına varmalısınız. Yanına pilav ve cacığı da ekledikten sonra değmeyin keyfinize. Hem gösterişli hem de lezzetli, tadı damağınıza kalacak bu tarifi mutlaka ısrarla yapmanızı tavsiye ederim. Şayet sayfamdaki videoları izliyor ve beğeniyorsanız YouTube sayfam Gülsüm'ün Sarayı'na ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni göndereceğim videoları kaçırmak istemiyor ve anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube sayfam Gülsümün Sarayı'na abone olduktan sonra bildirim zilini sesini açmayı kesinlikle unutmayınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinizle sevgiyle hoşça kalın. Hep mutlu kalın.